Bana Bak kanalından herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle R T X serisi ekran kartlarının oyunlarda ne derece iş gördüğüyle alakalı video paylaşacağım. Tabii ki de bunu Cyberpunk'la yapacağım. Çünkü Cyberpunk biliyorsunuz görsellik açısından on numara bir oyun. Şu an bende R T X üç bin yetmiş var arkadaşlar. Lakin bu şey açık değil. Ee, R T X kısmı, yani bu yapay zeka kısmı açık değil. Görsel olarak bu şekilde. Şu an kırsalı göstermek istedim size. Biraz sonra e, merkeze gittiğim zaman size merkezi de göstereceğim. Gördüğünüz gibi oyun e, ultra ayarlarda, hemen onu da göstereyim. Nerede o grafik? Burada. Tamam. Gördüğünüz gibi tüm ayarlar yüksek ve ultra'da, daha üstü yok. E, bu şekilde alabileceğimiz görüntü böyle oluyor arkadaşlar. Ama şimdi işin boncuk kısmına gelelim ve Ee, nasıl göstereyim? Mesela şu ağaçlardan görebiliriz herhalde. Şöyle bakalım. Şimdi yapay zekamızı açalım. Ayarlar diyoruz.
Neyse, sıkıntı yok.
D L A dediği şey bu arkadaşlar. Doğrulama diyor. Bunu açıyorsunuz. Şu normalde orta seviyede olur. Büyük ihtimal. Max'ı alıyorsunuz. Bu zaten oyunun yapay zeka kısmını size gösteriyor. Ondan sonra şu A M D ile alakalı onları geçiyoruz zaten. Dinamik çözüm ölçeklemeyi de neymiş? Bunu açtığınız zaman D L A kapanıyormuş. O zaman sadece D L A'yı açacağız. Tamam, bunu da max'a getirdik. Diğerleri yüksek açık. Yüksek yüksek. Tamam. Ultra da zaten. Tamam. Şimdi bakalım bir öncekiyle şimdiki yapay zeka arasında ne fark var göreceğiz. Uyguladık. Oha. Gördün mü? dört K gibi aynı. Yok artık. Abi efsane olmuş. Bak. Görüyor musun biraz öncekini? Farka baktın mı? Mert nasıl? Efsane değil mi? Oo. Abi gerçekten Nvidia söktürmüş. Çok iyi olmuş ya. Merhaba canım. Nerede benim arabam? İnsanlar nasıl acaba? Dur bir de şöyle bakalım. Şunun yanında. Ayarlarda D L A'yı kapatalım bir. Kapalı. Diğerleri yine ultra'da. Uygula da bir. Çık şimdi. Fark var değil mi?
Hey, uh, do I know you?
Tanışmıyoruz gerizekalı. Şu an ben bir şeye bakıyorum ve çıkacağım. Senin o şişman göbeğinle alakalı yapacağım bir şey yok. Bir de şöyle full, tamam, uygula. Vay, baksana, görüyor musun?
Uh, hey, how's it going?
Daha şey. Efsane olmuş ya. Dur bir de şeye bakalım. Araçla falan nasıl bir yer.
İçinden mi?
Hey, let's, let's talk.
Aracın içi bu. Aracın içi her zamanki gibi oğlum, bize yakışan tarzda. Ha? Dur anlamadım. Oğlum sana laf yetiştireceğim diye çarptım, bir dakika. Şeyi görüyor musun? Manzarayı. Bak. Bak şimdi. Yansımalar falan süper ya. Bir de şeyli kapatalım. D L A'yı kapatıp da bakalım. Tamam. Bak gördün mü? Şeyi farkı. Dur bir de arabanın içine bakalım. Çok fark var oğlum. Baksana. Ebesinin şeyi kadar fark var. Evlerin arası kadar. Bak. Gördün mü? D L A abi. R T X abi. Oyuncaksan bak. Gördün mü? <laughs> Sittin sen abi, efsane olmuş ya. Şimdi buradan inelim. Arkadaşlar şey, kırsal kısmı bu şekilde. Ben biraz sonra hemen bir merkeze gideyim. Bir de merkezdeki durumlara bakalım nasıl olacak. Biraz sonra görüşürüz. Abi para vereceğim de nereden gideceğim?
Do that.
Ha oradan, tamam tamam. Ya şaka yaptım, şaka. Abi Elizabeth'e buradan mı gidiliyordu? Tamam. Abi çıkıtamuz.
Stay back.
Tamam.
If you're armed, place your weapon here.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Bir çekebilir miyim lütfen? Bırak onu, bırak gerizekalı. Şş.
I don't know you.
Sana diyorum. Çekil. At onu elinden sabahtan beri. Abi hangi odaya gireceğim ben? Ha merhaba tatlım. Çıkarken alırım. Lakin bir mermi eksik görürsem seni deşerim ha. Hadi girelim.
Now please report to room number two.
Nereye gireceğiz? Şuraya mı gireceğiz? Şuraya gireceğiz. Abi selamünaleyküm.
Please sit. Papers?
Ben Edirne'den geliyorum abi.
Is this routine?
It might be.
Gümrükte açık işim var, çıkıp gideceğim.
We'll see.
Hı. Hepsi tam abi, hepsi tam.
Hmm.
Benim babam polis.
What are you transporting?
Ne taşıyalım işte, ufak tefek yiyecek içecek.
It's all in there.
Yakayım mı abi? Hı.
Everything?
Her şey her şey. Al sen şunu bir al bakayım ya.
There's one additional enclosure to the manifest.
Aa, al onu al. Gerek yok başka bir şeye. Hacı abi ha, ört üstünü. Gidelim biz.
Ah, yes. Remind me, you drive for which nomad clan?
Aynen abi, ben yörüklerdenim. Göçebeyim ben.
I don't think that's any concern of yours.
Hadi, ha silahımı ver. Silah, silahımı verin. Bana öyle bakma, silahımı ver.
Be careful with that toy. And welcome to Night City.
Almadın değil mi lan içinden?
Those little shits imagine Night City is some kind of paradise.
What can you do?
Ne dedin?
Young, naive, which is just a
Abi kolay gelsin.
Now!
euphemism for ignorant.
Tamam. Abi hayırlı işler.
Stay back.
Tamam.
Arizona kertenkelesine bir bakalım.
Mames, a real iguana.
Çekil bir.
A, uh, lesser Antillean, I think.
Iguanaymış lan o. Aa, iguanayı dürt bakayım bir. Bak şimdi şey görüntüsü, görüntüsü bu şekilde,
You think you can make some money on it?
Sure.
tamam mı? Şimdi dört K'yı açalım.
Think it'll make us happy.
Benim için kısa.
Us.
Of.
Yeah, partner. We'll go halfsies.
Çok fark var ya. Baksana abi.
Any decent fixer will find a loaded gonk interesting in a rare gem like this.
Her ayrıntıyı size göstereceğim. Tabii full oyun boyu değil de nasıl fark ettiğini göstereceğim arkadaşlar size.
It's kind of a shame, though. I always wanted a pet. Got the name Manny all thought out.
Artık bir de Night City kaldı. Night City'deki e, binaları falan bakarız.
Hey, by the way, you, uh, got any plans for what you'll be doing in Night City?
E, işte bu D A A'nın işte faydasını eksiğini siz tartmış olursunuz arkadaşlar. Arkadaşlar welcome to Night City. Gördüğünüz gibi D A A kapalı şekilde bu böyle gözüküyor.
Later then.
Görsel olarak bakın şöyle çevreye, insanlara. Jackie bizi bekliyor. Çevre bu şekilde arkadaşlar. Hatta insanlara yaklaşalım.
Joke. Fucking joke. Sending a cop to a neighborhood like that before retirement.
Bu şekilde. Şimdi bir de D A'yı açalım, bir de öyle bakalım.
Goddamn death sentence. Tell him.
Bu da açık şekli arkadaşlar. Gördüğünüz gibi zaten direkt kendini belli ediyor. Şöyle baktığınız zaman
Yeah? Got my eye on you.
Got her heart right. Why do you gotta do her like
efsane ya, değil mi? Çok iyi yani. Çok güzel gözüküyor.
And you gotta be cold-hearted bastard.
İşte R T X'in gücü arkadaşlar. İşte size yapay zekanın gücü. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız mutlu olurum. Herkese keyifli seyirler, keyifli oyunlar.